Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 610 yılında peygamber olmuştu. Biraz sonra gideceğimiz Nurdağ'ın Hira mağarasında peygamberlikle şereflenmiş, Kur'an'ın ilk ayetleri inmişti. 3 sene boyunca gizli bir davet oldu. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam'a açıktan uyarma, insanlara tebliğ etme emri daha gelmemişti. Ve güçlü bir karşısında bir topluluk vardı, müşrikler. Efendimiz Aleyhisselam güçlenmesi gerekiyordu ve tam 3 sene boyunca 16 yaşındaki Darül Erkam'ın evinde gizli tebliğde bulundu Efendimiz Aleyhisselam. Ve bu sırada iman edenler, böyle o köleler, o zayıf insanlar çok sıkıntılar yaşadılar. 614, 615 derken özellikle 3. seneden sonra Efendimiz Aleyhisselam'ın peygamberliği, sahabe efendilerimizin Müslüman olduğu ilan edilince müşrikler Peygamberimiz Aleyhisselam'a, onun o güzide ashabına çok büyük işkenceler yaptılar. Onlardan iki tanesi efendim, birisi Habbab bin Eret. Hazreti Ömer Efendimiz Müslüman olduktan sonra Habbab'a soruyor: "Ya Habbab, İslam'ın ilk yıllarında neler çektiniz?" Habbab bin Eret hiçbir söz söylemiyor. Sırtını dönüyor, gömleğini kaldırıyor ki Hazreti Ömer Efendimiz ben böyle bir insan sırtı görmedim diyor. Parmak girercesine böyle sırtında delikler oluşmuş, deve tabanı gibi sırtı böyle perişan olmuş. Ya Habbab, bu sırtına ne oldu deyince, ya Ömer, müşrikler bizi böylesiye döverlerdi. Biz bayılırdık. Tekrar bizi ateşe yatırırlardı. Bu ateşlerde akan yağlardan ateş sönerdi. Habbab Efendimiz böyle işkenceler gördü. Yasir ailesi Sümeyye annemizle birlikte Efendimiz'i inkar etmeleri istendi. Allah'ı inkar etmeleri istendi. Onlar La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediler. O iki insan evlatları Ammar'ın gözü önünde Ebu Cehil tarafından, onun arkadaşları tarafından, değerli büyüklerim, şöyle gelelim.